Arkadaşlar bugün Twiss'le siz kendimizi tanıtacağız. Bu benim yeni ilk videom. Twiss adı Twiss. Köpüşümüzün adı Twiss. Benim adım da Nehir. Bu köpüşümüz şu an 4 aylık, çok çok eğleniyor ve süs köpeği. Çok eğlenceli şeyler geçireceğimizi diliyoruz. Değil mi Twiss? Bak. <laughs> Hadi gel. Aa, nereye girdi Twiss arkadaşlar? Hadi çık gel eğlenelim. Sana ayıcık vereyim mi ben? Gel. Ah. Bak ayıcık. Koş. Koş. Arkadaşlar. <laughs> Bakın Twiss'e. Dur hadi koş. Koş. Bak nereye kemiriyor arkadaşlar. <laughs> Yerimiz gurur yapıyor. Hadi bakalım siz izleyin. <laughs> Arkadaşlar Twiss hep böyle yapar. Yavaş biraz Twiss. Bak nereye girdi. Hadi oyna sen. Arkadaşlarımız seni izleyecek. İstersen yarın arkadaşlar isterseniz yarın da daha güzel bir video atabiliriz. Brrr, evet. Bak. Alıyorum. Bakın şimdi arkadaşlar. Zıplıyor. <laughs> Görüyor musunuz? Koş. Koş. Gel. Gel. Yavaş. Koş. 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 Gel. Koş. Attım koş. Evet. Evet arkadaşlar tatluşumuz mu tatluş Twiss. Arkadaşlar bu arada biz Twsfc ailesinin yani Twiss Fan Club'dayız. Gelmek isteyenler gelebilirler. Yani abone olabilirler. Bak. <laughs> Çok tatlışsın sen. Grrr. Koş. Koş yavaş. Gel. Gel. Oo. Arkadaşlar bu arada da eğitilmedi. Eğitilince ödül mamasıyla videosunu çekileceğim. Sadece oturabiliyor. Onu öğrenmiş. Yani öğrettik. Arkadaşlar bakın, yatağa koydum. Hareketlere bakın. Ki arkadaşlar şunun haline bak. Şunu böyle yapsam bakın kork. Şöyle yapsam çok tatlış değil mi? Hadi bay bay yap arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Bugün tanıtım yaptık ve Twiss'le oyun oynadık biraz. Yani bu kadar ama yorum çok eğleneceğiz. Değil mi Twiss? O hala ayıcığın derdinde. Bay bay.